Ergün Diler Takvim Gazetesi. Manşet var. Küresel arenaya şöyle bakılıyor. Her devlet kendi çıkarları için belirlediği istikamette yürüyor. Uygun politikalar üretiyor ve bunların toplamında sonuçta koca bir denge meydana geliyor. Artık yöne kürek çektikleri ittifak, karşı oldukları ise husumet oluşmakta. Şimdi yaşadığımız kurgu, gördüğümüz oyun aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı kurtarıcı olarak geldi. Kiminle savaştı? Almanya ile. Peki SSCB ne yaptı? O da Almanya ile savaşmıştı. Peki aynı düşmana karşı savaşan iki devlet savaş biter bitmez niye düşman olmaya karar veriyor? Kaldı ki SSCB'nin ABD'nin karşısında duracak gücü hiç yoktu. Bugün de yok. Bazıları anlamasa da, oyunu görmese de konu buydu. Soroslar, Rothschild'ler, Rockefeller'lar SSCB'yi yıkmaya soyundu. Çok da başarılı oldular. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hemen yardıma koştu. Ülke içindeki temizliği yaptığı gibi petrol fiyatları uçarak Putin'in önüne düştü. Petrol fiyatları sanıldığı gibi ekonomik bir unsur değil, tamamen siyasi bir enstrümandı. Amerika Birleşik Devletleri zamanında müdahale etmese Avrupa'yı hakimiyeti altına alan Soros felsefesi koca bir Rusya'yı da onlara bağlayacaktı. Bu oyunun sonunda ABD'nin yıkılması, tasfiye olması kaçınılmaz. Uzak kalmadılar. Oyuna müdahale ettiler. Washington'ın derinleri gerçek rakiplerinin Avrupa Birliği olduğunu çok iyi biliyordu. Macron da Merkel de bundan haberdardı. Ancak Almanya'nın kendi çıkışını bulması, Avrupa Birliği'ni peşinden sürüklemesi gerekiyordu. Eğer rotayı Rusya'ya çevirseler iyi ilişkiler ve para akışı kendilerini hedefe götürürdü. Düşünceleri buydu. Rusya ile iyi ilişkiler arkada bekleyen Çin'in kapının aralanmasını sağladı. Lizbon'dan Tokyo'ya kadar olan eksene Almanya yani Avrupa Birliği hükmederdi. Para da, ham maddede, petrolde, askerde, silah da buradaydı. Bir de nüfus. Bu oyunun tasfiye edeceği güç elbette İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'ya çöken Amerika Birleşik Devletleri'nden başkası değildi. Yanı başımızda bu denge oluşurken Türkiye bunu göremedi. Amerika Birleşik Devletleri Rusya dengesi dışında Avrupa Birliği'ne yakın partilerde iktidarlar oldu. AK Parti'nin ilk dönemlerinde böyle. Bu dengeyi bildiğim için 24 Şubat'ta Rusya Ukrayna'ya girdiği an ilk baktığım petrol fiyatları oldu.
Amerika Birleşik Devletleri gerçekten Avrupa Birliği'nin yanında Rusya'nın karşısında yapacağı basitti. Petrol fiyatlarını indirecek, Kremlin'i vuracak ve Putin'in iktidarını bitirecekti. Ben de olsam öyle yapardım. Peki böyle bir adım atıldı mı? Hayır. Aksine petrol fiyatları 140 dolara geldi. Amerika Birleşik Devletleri savaşın finansmanını Avrupa Birliği'ne yaptırdı. Rusya cebini doldururken hem Ukrayna'yı alıyor hem de Avrupa Birliği'ni sarsıyor. Avrupa'nın küresel egemen olabilmesi için hem askeri gücü hem de enerjiye ulaşan hatları ele geçirmesi şarttı. İki büyük eksiyle yürüyordu. Bunu da en iyi Amerika Birleşik Devletleri biliyor. Putin'in Almanya ile bu kadar iyi ilişkiler içindeyken Berlin'e kaşlarını çatması anlaşılabilir bir şey değildi. Obama da, Biden da, Trump da Kuzey Akım gaz hatlarına şiddetle karşıydı. 10.000 kilometre. İleriden Avrupa Birliği'nin yaptıklarına itiraz geliyor. Neden? Çünkü ekonomik rakip gerçek anlamda Berlin-Paris ekseniydi. Bir de Çin'in bunlarla iyi ilişkiler kurması ve ticareti Amerika Birleşik Devletleri'ne sorulamaları düğmeye basılmasını zorunlu hale getirmekti. Olan buydu. Merkel'in ya da Kuzey Akımların fakir babası Gerhard Schröder. Hayal kırıklığı nedeni de buydu. Putin'i ve derin Rusya'yı ikna ettiklerini sanıyorlardı. Oysa oyun Washington'da kuruluyordu. Rusya ile et tırnak gibi olmak için yola çıkan Almanya şimdi Leopard tanklarını Ukrayna'ya yolluyor ve Peskov'un da altını çizdiği gibi resmen savaşın taraftarı oluveriyor. Geleceği kurmak için Moskova ile yürümenin faydasına odaklanan Berlin şimdi hedefti. Daha Ekim ayında Alman Sağlık Bakanı biz Almanya olarak Putin'le savaşıyoruz diyor. Orada ne tank ne de leopardlar vardı. Ancak söylenen doğruydu. Ve her şekilde Rusya'nın püskürtülmesi, Putin'e geri adım attırılması şarttı. Bunun için savaş verilmekteydi. Ve bu ritim giderek artmaktaydı. Hatta Almanya Dışişleri Bakanı sosyal medyadan mesaj yayınlayıp artık savaşın tarafıyız diyor. Almanya ve Avrupa Birliği'nin alacağı ne vardı bu savaştan? Hiçbir şey. Çünkü kazanacakları bir ülke yoktu karşılarında. Amerika Birleşik Devletleri ise sahne önünde ne olursa olsun arka planda kesinlikle Rusya'ya yardım edecekti. Net. Olan biteni ekonomik olarak okumaktan uzak olduğumuz için Amerika Birleşik Devletleri'ni de Rusya'yı da anlamıyoruz. Bu iki büyük güç de küresel ekonominin mimarlarını kendi ülkelerinde ve dünyada istemiyor. Savaşın gizli kodu da bu.
Küresel dengenin kendi omuzlarında yükselmesini istemekteler. Bu nedenle enerjiyi de silahı da kullanacaklardı. Hiç çekinmeden. Soros nasıl Putin ve Bush'la savaştaysa karşı ekip de onunla felsefesiyle savaşıyordu. Olan biten buydu. Avrupa'dan ruhu alan küresel ekol ve oyuncuları burada çok güçlüydü. Altılı masa bunu görünür haliydi. Şimdi bu ekip, bu ekol tank kararından sonra hiç olmadığı kadar seçimler için asılacak. Aylar önce söylediğim gibi düğüm Türkiye'de çözülecek. AK Parti MHP çizgisinin kazanması Avrupa Birliği'nin kara günleri getirirken masanın kazanması dengeleri değiştirecek ve Putin'i sonu görülmez bir tünele sokacaktı. Ve her iki şıkkın da bambaşka küresel etkileri ve sonuçları olacaktı. Savaşın uzaması ihtimali giderek büyürken Türkiye'de kimin lider olacağı çok önemli ve kritik. Erdoğan gibi keskin ve geri adım atmayı sevmeyen bir lider mi, geri çekilmeyi fazilet sayan, öne çıkmakta sakınca gören biri mi? Tank kararlarından sonra dışarıda ikinci şık için bastıracaklar. Zaten manşetlere gelmeye başladılar bile. Düne kadar Erdoğan olmasa ekmek bulamazdık diyenler şimdi açlıktan saldırıya geçti. Garip değil mi? Oysa savaş daha yeni başlıyordu. İzleyelim ve görelim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.